Bursa gerçekten çok bereketli bir şehir. Çok işte kadim özellikleri var, tarihi doğal güzellikleri var. Dolayısıyla Bursa'yı bunlar daha cazip kılıyor. Ee, et, sanayi anlamında da çok güçleniyor Bursa. İşte TOGG en son Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla ilk aracın banttan inişiyle alakalı. Arkadaşlar yanına altı yüz dokuz dönüm alana batarya fabrikası geliyor. Alan komple sanayi alanı. Çok ciddi gelişmeler olacak. Yan sanayide müthiş bir dönüşüm var. E buralarda muhasebeciler lazım. Buralarda avukatlar lazım. Buralarda efendim teknik elemanlar lazım. Ara elemanlar lazım. Velhasıl eğer e, kararlı ve istikrarlı bir şekilde yolumuza devam edersek ben Allah'ın izniyle önümüzün çok açık olduğunu görüyorum. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, dünya her sekiz on senede bir böyle çalkantılı bir döneme girer. E, sular bulanmadan durulmaz diye de bir ifade var açıkçası. Ve inşallah bunun arkasının yine ben aydınlık olduğunu düşünüyorum. Çok hem de Bursa Teknik Üniversitesi'yle çok yoğun irtibatlar içerisindeyiz. Gençlik Spor Daire Başkanımız Nurullah kardeşimiz burada. Ee, özellikle Gençlik Kulübü olsa muhakkak içinizde öğrenci temsilcileriniz vardır. Ya bunu belki tüm arkadaşlar direkt şey yapamayabilir ama işte olursa olsun biz e, otobüsünden organizasyona, farklı konulara kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz açıkçası. E, bunlar bana kızmasınlar ama yedi senede bitirene de aynı diploma veriyorlar. dört senede bitirene de aynı diploma veriyorlar. Diplomada not da yok benim bildiğim kadarıyla. Eskiden yoktu. Var mı hocam şu an?
E, turnike sistemiyle olabilirse eğer.
Yanıyor resmen böyle. Onun haricinde hele böyle Nisan aylarında
Hiçbir elektrik direği yok. Hala varsa bunları bildirin, tekrar çözümüne
Bizim içimizde yurt da olduğu için, yurdun gece giriş çıkışları da olduğu için.
ya üniversite üzerinde biraz çalışırsanız bunu iyi olur yani. Ee, yetişmek zorunda derken daha erken saate mi istiyorsun?
Yok, daha erken saate değil, belirli.
Olduğunu düşünüyorum ben. E çünkü yani gelen et yemekleri zamanında dersi olmayanlar oluyor veya bizim gibi benim kendim.
Bunu